Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Ben Ömer Faruk Gergerlioğlu, H D P Kocaeli Milletvekili ve İnsan Hakları Savunucusu. Değerli dinleyenler, çok önemli günlerden geçiyoruz. Koronavirüs salgını Türkiye'yi ve tüm dünyayı kuşatmış durumda ve çok önemli sağlık e, sorunlarına yol açıyor. Ölen çok insan var, giderek artıyor, tedirginlik büyüyor. İnsanlar sokaklara çıkamıyor, işlerine gidemiyor ve e, her akşam Sağlık Bakanı'nı büyük bir dikkatle dinlemeye çalışıyor koca bir toplum ve tedirginliği her geçen gün artıyor. E, ama bu tedirginliklerin içinde en fazla tedirginliği artan grup e, işin doğrusu mahpuslar ve mahpus yakınları. Hastalık topluma e, bir takım önlemler alınması gerektiğini hatırlattı ve toplum bunu kendi özgür iradesiyle, kendi isteğiyle alıyor. Ama bir de cezaevinde olan insanlar var ve bu kişiler özgürlükleri kısıtlandığı için ve yoğun bir şekilde ihlale uğrayabildikleri için koronavirüs salgını konusunda son derece tedirginler, büyük bir panik yaşıyorlar hem mahpuslar hem mahpus yakınları. İşte böyle bir esnada bir yıldır rafta bekletilen infaz yasası gündeme geldi. Bir yıldır aslında bu yasanın çıkması lazımdı ama e, koronavirüs salgını gelince alelacele e, iktidar bu yasayı gündeme e, getirdi. Zorla getirdi. E, ben şahsen e, H D P Kocaeli Milletvekili ve İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu üyesi bir insan hakları savunucusu olarak bir aya yakındır cezaevlerinin acilen boşaltılması gerektiğini, infaz yasasının ve yargı paketinin çıkması gerektiğini söylüyor ve bu konuda imza kampanyaları düzenliyor. Sosyal medyada hashtag kampanyaları e, yapıyor ve e, insanları aktive etmeye çalışıyordum. E, ve sonunda e, adım atmakta direnen e, iktidar bir hafta öncesinde infaz yasasını gündeme getirdi. Nihayet dedik, aklı başına geldi dedik ama o da yarım yorum bir iş oldu. Her şeyde olduğu gibi haktan, hukuktan uzak bir eylem oldu. Bir paket açıklandı. Daha sonra bir açıklama daha yapıldı geçtiğimiz salı günü ve paket daha da daraltıldı. Terör suçları, uyuşturucu, cinsel suçlar ve kasten öldürme suçları dışarıda tutuldu.
kırk beş bin kişinin tahliye olması ve kırk beş bin kişinin de evde e, denetimli serbestlikle takibi, adli kontrolle takibi düşünülüyor. Tabii e, bu yasa e, ayrımcı bir yasa. Biz bununla ilgili imza kampanyaları düzenledik ve on gün içinde düzenlediğimiz imza kampanyası seksen bine dayandı. Sosyal medyada bir milyonu geçen hashtag çalışmaları oldu. Milyonlarca insan bu konuda büyük bir istek içinde. E, ve e, sonunda geciktirilen infaz yasası görüşmeleri Cuma günü saat on birde başlayacak. E, iktidar kanadı, Cumhur İttifakı, AK Parti, M H P e, bu taslakta ısrarcı ama e, biz muhalefet olarak, ben en azından kendi partim adına e, e, adil ve eşit bir yasa olması konusunda önemli bir ısrar içinde olacağız. Yine e, koronavirüs salgının olduğu bugünlerde yaşam hakkının e, herkes için olduğunu biliyoruz ve adil ve eşit bir yaşam hakkının herkes için olması gerektiğini söylüyoruz. İnsanları kurban gibi e, cezaevinde bırakmak, ölüme terk etmek korkunç bir şey. Zaten bu konu iki aşamalı. Bir, ayrımcılık yaptığınızı hisseden mahpus ve yakınları. İki, sizi e, kurban gibi e, cezaevinde bıraktığı, bıraktıklarını e, düşündüğünüz e, iktidar yapısı karşısındaki hisleriniz. E, bunlar çok önemli ve toplumsal barışı bozabilecek e, düşünceler. O yüzden ayrımcılığın kesinlikle olmaması lazım. Biz elimizden gelen tüm gayretle yarından itibaren hem komisyon ve ardından genel kurulda önemli bir direniş sergileyeceğiz. Adil ve eşit bir yasa olsun ve insanlar bir an evvel e, özgürlüklerine kavuşsun istiyoruz. Mümkün olan en geniş şekliyle bunu e, talep edeceğiz. Çünkü e, infaz yasası tamam e, belli, e, ortada tartışılan bir husus ama bir de koronavirüs salgını dolayısıyla cezaevlerinde üç haftadır açık kapalı görüşler yasak. İnfaz koruma memurları evlerine gidemiyor, ya e, yurtlarda ya cezaevlerinde kalmak zorundalar. E, hatta sayımlara bile infaz koruma memurları artık pek gitmiyor. O insanlar orada iyice terk edilmiş bir e, hissiyatta e, maalesef. Bu uzun süre sürdürülemez. E, <clears throat> cezaevi yetkilileriyle konuştuğumuzda e, Üç hafta önce görüştüğümüzde bu salgının iki hafta süreceğini söylüyordu üst düzey yetkililer. Ama maalesef şu anda ölüm sayılarının arttığını görüyoruz. Bu konu hakkında söylenecek çok söz var ama biz dışarıdakilerin sözlerinden ziyade ben bugün size biraz içeriden sesler duyurmak istiyorum. İçeriden bana cezaevinden mektuplar geliyor. Her farklı kesimden geliyor, siyasi, adli ve her farklı gruptan geliyor ve seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Onlar e, koronavirüs salgını yaşanırken ne hissediyor? Bu çok önemli. İşte o mektuplardan bazı örnekler size sunmaya çalışacağım. E, mesela e, bir genç kızın e, mektubu, mahpus bir kız e, ve e, bu insan e, yaşadıklarını anlatıyor, nasıl ceza aldığını, adalet mekanizmasını ve cezaevinin halini anlatıyor. Duygulu bir dille alım, e, yazılmış bir mektup ve size bunu e, özellikle aktarmak istedim. E, çünkü cezaevinde yaşananlar ve yasa karşısında insanlar ne hissediyor, bunu çok yakinen bilmemiz lazım. E, Elazığ cezaevinden Arda Sözen isimli bir yirmi yaşındaki mahpus yazıyor. Merhaba, ben yirmi yaşında tutuklanıp yedi virgül altı yıl hapis cezası almış üniversiteli bir genç kızım. Bundan yaklaşık iki buçuk yıl önce üniversite okuduğum şehirde arkadaşlarımın şaşkın bakışları arasında gözaltına alındım. Bir daha yaşamak, hatta hatırlamak dahi istemediğim on günlük gözaltından sonra tutuklandım. Neden hatırlamak istemediğimi sorarsanız anlatacağım şu iki şey yeterli olacaktır sanırım. Gözaltında nerede olduğumu tam bilememekle birlikte sanırım nizamiyedeydim. Başımda sürekli bir asker nöbet tutuyordu. Bunu anlatmaya utanıyorum hala ama bu ayıp benim ayıbım değil. Utancımdan lavaboya gitmemek için üç günde sadece bir iki kaşık yemek yemeye çalışıyordum. Verdikleri suyla sadece dudaklarımı ıslatıyordum. Böyle böyle on günü bitirdim. Sorgu esnasında bana on beş Temmuz'da askerler nasıl etkisiz hale getirildi? Askerleri etkisiz hale getirme yöntemlerini açıkla denildi. yirmi yaşındaki bir kıza sordukları soru buydu. Bu iki şey aklıma geldikçe delirecek gibi oluyorum. altı aylık tutukluyken objektifliğinden asla emin olamadığım Elazığ ikinci Ağır Ceza Mahkemesi tarafından yedi buçuk yıl hapis cezası aldım. Ne yaşımın küçüklüğüne ne içi boş dosyama aldırış edildi. Bu dönemde hukuk öyle bir hal aldı ki hakim bey mahkemeye gelirken trafikte biriyle tartışsa o günkü mahkemeden tahliye çıkmaz. Eğer keyfi yerinde ise bir bakmışsınız ki beraat etmişsiniz. Beni tahliye etmediğine göre ya trafikte tartışmış ya da evden çıkarken yenge hanımla atışmış olmalı ki üstüne bir de yedi buçuk yıl ceza verdi.
Bir ara gazetede görmüştüm. IŞİD emiri tutuksuz yargılanıp altı virgül üç yıl ceza almış. Acaba ben çok mu tehlikeliyim ki tutuklu yargılanıp ondan daha fazla ceza aldım? Ya da şöyle sorayım ben. Bir bakanın ya da milletvekilinin kızı olsaydım tutuklanmak şöyle dursun, soruşturma geçirir miydim? Ama değilim. Ben gariban bir anne babanın tutuklu küçük kızıyım. Açık görüşte babası ağlarken onun yanında ağlamamak için ısıra ısıra dudaklarını parçalayan küçük kızıyım. Daha yirmi üç yaşındayım. yirmi yaşında cezaevine girdim. Saçlarım beyazlamaya başladı. Bu yaştaki bir gencin elleri titriyorsa, yemek yerken bazen yemek kaşığını tutamayıp düşürüyorsa, durumun vehametini siz düşünün artık. Bugün benim doğum günüm. Ailemden uzakta cezaevinde kutladığım üçüncü doğum günüm. O kadar uzun zaman oldu ki annemin dizine başımı koymayalı. beş altı ayda bir gelebildikleri açık görüşte bazen aklıma geliyor. Koysam mı acaba başımı annemin dizine diyorum. Ama memurlar anne babamın yanında azarlarlar diye korkup vazgeçiyorum. Her telefon görüşünde annem telefonu açana kadar bildiğim bütün duaları okuyorum. Bir daha sesini duyamamaktan korkuyorum. Sevdiklerimin başına bir şey gelecek ama ben onlara yetişemeyeceğim diye çok korkuyorum. Haberleri izliyorum. Covid on dokuz sebebiyle sokağa çıkmamak gerekiyor ama insanlar canımız sıkılıyor deyip çıkıyor. Onların bir hafta dayanamadığı şeyi ben iki buçuk yıldır yaşıyorum. Onlar evlerine gitmek istemiyor. Oysa ben şu an evimde olmak için neler vermezdim. Bugün benim doğum günüm. Benim yaşımdaki gençlerin ayakları yere basmaz. Toz pembe hayaller kurarlar. Benim hayallerimi ise özgürlüğüm, cezaevinin buz gibi çamaşırhanesinde çalışıp kazandığım gazetecilik bölümü süslüyor. Gerçi özgürlük duygusunu yitireli aylar, hatta yıllar oldu ama arada hatırlatıveriyor kendini yağmurlu günlerde. Neredeyse her gün tahliye olduğumu ya da üniversitede olduğumu görüyorum ama her gün gözümü koğuşta açıyorum. Bugün benim doğum günüm. Özgürlüğümden mahrum edildiğim sekiz yüz yetmiş dördüncü günüm. Adaletin tecelli etmesini beklediğim sekiz yüz yetmiş dört gün. Ben bu ülkeye de bir gün adaletin uğrayacağına dair inancımı kaybetmedim. Kaybetmek istemiyorum. Ama beton yığını bir avluda oynayan iki buçuk yaşındaki Seniha Hafsa'yı, üç buçuk yaşındaki Halid'i gördükçe umutlarım tükeniyor. Benim yaşıtlarım üniversite kampüslerinde, ben cezaevi kampüsündeyim. Seniha ve Halid'in yaşıtları aileleriyle parklarda, bahçelerde, onlar cezaevlerinde.
Seniha'yı az biraz biliyorsunuz Twitter'dan. Ona Seniha bebek diyorsunuz. O artık bebek değil, büyüdü. İlk adımlarını atmaya, ilk kelimelerini söylemeye başladı, cezaevinde büyüdü. Bu yaştaki çocuklar meraklı olur, gördükleri her şeyi sorarlar. Ağaç, araba, kedi vesaire. Ama Seniha ağacın ne olduğunu bilmiyor mesela. Merak da etmiyor çünkü görmüyor. Bildiği tek araba hastaneye giderken bindiği cezaevi arabası. yirmi sekiz aylık ömründe kedi gördüğüne de ben pek emin değilim. Ben Seniha'yı balonla oynarken de hiç görmedim. Çünkü balon da yasakmış. Seniha biliyor balonu, izlediği çizgi filmlerden. Ne zaman eline kalem kağıt versek balon çizmeye çalışıyor. Halit ise poşete ip geçirip avluda uçurmaya çalışıyor. Bunlar olmamalıydı. Bir çocuk ilk adımlarını cezaevinde atmamalıydı. İlk kelimeleri anne baba olmalıydı. Avlu görüş ya da gardiyan değil. Ne vatan haini olarak yargılanmak, ne cezaevi şartları, ne de aldığım ceza. Cezaevinde çocuk görmek kadar yıpratmadı beni. Beş yaşında bir çocuğun her gün yatmadan önce kurtar bizi Allah'ım diye dua etmesini, anne ben evimize gitmeden cennete gitmek istemiyorum diye ağlamasını siz duymuyorsunuz. Ben duyuyorum. Halid'in dışarıya olan özlemini siz görmüyorsunuz. Ben görüyorum. Seniha'nın küçük kalbindeki baba hasretini siz hissetmiyorsunuz. Ben hissediyorum. Dayanamıyorum artık. Yıprandım, bittim. Ben artık bir şeylerin anlamlı olduğu zamana dönmek istiyorum. Geçenlerde T V'de pembe bir bisiklet gördüm. Üç tekerlekli. O kadar çok istedim ki burada olmasını. Avluda Seniha'yı bindirir, gezdiririm diye düşündüm. Sonra hayalimin ne kadar kısıtlı olduğunu görüp kendi halime acıdım. Özgür olduğumuzu, onun dışarıda bisiklet bindiğini hayal edememiştim. Şu sıralar atarlı biraz Seniha. Hemen küsüyor. Yaşadığı zulmü bilse, buradan farklı bir dünya olduğunu görebilse, bu zulme ses çıkarmayan bütün ülkeye küserdi. Küser de bir daha hiç barışmaz. Seniha Bahtınur. Onlar dört kişilik bir aile ama Seniha doğduğundan beri hiç bir araya gelemediler. Hiç aile olamadılar. Anne baba Seniha tutuklu, Bahtınur dışarıda. Artık bu zulme dayanamıyorum. Ben kendimden vazgeçeli aylar, hatta yıllar oldu ama şu cezaevlerindeki çocukların sesini duyun artık. Demir kapılar ardına hapsolmaktan kurtarın onları. Çocuklar cezaevinde büyümemeli. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Elimden gelen tek şey içinde bulunduğumuz durumu yazmaya çalışmak. İnanıyorum ki bir gün suçsuz olduğumuz anlaşılacak. Ama ne benim iki buçuk yılım ne de Seniha'nın bebekliği geri gelecek. Biz Seniha ile pembe bisikletimizi maviliklere sürerken bu zulme ses çıkarmayanlar tarihe kara bir leke olarak geçecek.
Gerçekten özgür olduğumuz günlerde buluşmak dileğiyle. Arda Sözen, Elazığ Kadın Kapalı Cezaevi. Evet, Arda Hanım bana bir de fotoğrafını yollamış. Bahsettiği Sena'ya, e, Seniha bebeğe, e, Seniha bebekle birlikte olduğu bir e, fotoğraf bu. E, ve gerçekten çok yürek yakan bir mektup. O yüzden kamuoyuna da duyurmak istedim. Daha pek çok mektupta bize e, böyle gencecik insanlar e, mesajlar yollamış. Mesela Miyase Nur Ay, Bünyan Kayseri cezaevinden. Tutuklandığımda yirmi iki yaşındaydım. Şimdi ise yirmi beş yaşımın üzerindeyim. Gençliğimin gözlerimin önünde, ellerimin arasından kayıp gittiğine şahit oluyorum. Sayın Vekilim, bunları söylüyorum ki siz de şahit olun ve insanlara iletin. Evet, gerçekten e, insanlar e, büyük dertlerini anlatıyorlar. Yine e, Ahmet Koçyiğit, Şanlıurfa cezaevinden yazan Ahmet Koçyiğit, sizlerden istirham ediyoruz. Meclis Başkanı ile görüşün, sesimizi duyurun, infaz yasası acilen çıkarılsın. En azından bu kadar uzun sürede kalanlara yönelik bir karar alınıp adli tedbirlerle bırakılmamız sağlansın. Ev hapsi de olabilir. Yarın bu kurumlara bir virüs girerse son pişmanlık fayda vermez. Sizler İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyesiniz. Tüm üyelere şunu söyleyin. Eşimiz, çocuklarımızla da görüşemez olduk. Sıkıntı üstüne sıkıntı yaşıyoruz. Görüş yasakları geldi. Bu sefer onlar bizden endişe ediyor. Biz onların durumundan sosyal toplum, kaynaşma, oradaki husumetlerin bitmesi için buna ihtiyaç var diyor. Ve kırgınız, çok kırgınız Ömer Bey. Bunu hak etmedik, hak etmedik. Hastalar, yaşlılar, bayanlar, çocuklar nedir bu? Antidepresan kullansam durumum, kullanmasam durumum çok daha kötü olur ve daha nice sözler sarf ediyor insanlar. Ee, bu ara gerçekten durum çok sıkıntılı. Bir an evvel tahliyelerin yaşanması lazım. Yine bugün gelen bir mektupta Elazığ cezaevinde iken mahkemeye, Gümüşhane'ye giden bir mahpusun e, öyküsü, yazdıkları çok benim için üzücüydü. Bir günlük bir mahkeme için Gümüşhane'ye gitmiş üç Mart'ta ama e, koronadan dolayı geri getirilmemiş. Gümüşhane cezaevinde tek kişilik bir hücrede pislik, e, besinsizlik, temizlik maddelerinin olmamasıyla perişan bir hayat sürüyor ve e, günlük giysisiyle gitmiş, yanına başka bir giysi de almamış.
mahsur durumda kalmış Mustafa Geylani isimli bir mahpusun durumunu da en son olarak dinleyicilerimize aktarmış olalım. E, muhterem dinleyenler, gerçekten cezaevlerin durumu çok kötü. Çok büyük sıkıntılar var, çok büyük dramlar var. Her biri adeta e, bir dünya kadar dram anlatıyor. E, bütün bunların bitmesi için ve e, insanların korona dolayısıyla yaşam haklarının ihlal edilmemesi için bir an evvel infaz yasasının çıkması ve yargı paketinin de çıkmasıyla e, tutukluların da serbest bırakılmasıyla cezaevlerinin önemli oranda boşaltılması gerekiyor. Ben Ömer Faruk Gergerlioğlu, H D P Kocaeli Milletvekili ve İnsan Hakları Savunucusu. Herkese iyi günler diliyorum.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.